Selamünaleyküm arkadaşlar. Motora başladım. İnşallah. İspirale ihtiyacım var benim. İspiralim yanmıştı. Ablam giden almaya gideceğim şimdi. Motorumuzu biraz yıkadım. Hazırlığını yaptım arkadaşlar. Şimdi Bozo'yla beraber geze geze bir gidelim ispiral almaya. Römorku da indirdim. Şu şekilde. Bozoş. Hadi gidelim oğlum. Gel. Gel. Şunlara bak, önümüzü kesiyorlar arkadaşlar. <laughs> <laughs> Önümüzü mü kesiyorsunuz lan siz dürdüler? Ha? Evet arkadaşlar. İspirali almaya geldik. Burada yine bir dişi köpek var. Duman dışarıda mı abla? Ha duman. Duman orada. Duman. Dürdülük yapma. Yat orada. <laughs> He, ispiral ver de. Yok yok. Hemen kaçayım da işimi halledeyim.
Ben nasıl çıkacağım?
<laughs> Bozoş. Şey, dışarıdan mı? <laughs>
Hayır. Hayır oğlum.
Arkadaşlar ben Bozo'yu biraz uzaklaştırayım. Gel oğlum gel. Gel Bozo. Aferin benim oğlum gel. Aferin benim paşama. <laughs> Bırak oraya bırak.
Geçti gayri.
Geldim geldim bırak.
Zaten ha bitti geldim.
İyi hadi bak. Aha dur geliyorum dur. <laughs> Şimdi video çekiyorum ya dayı ben.
Ne?
Video çekiyorum arkadaşlara. Onu kaçırtmamak için. Buyur. Tut şöyle. Ya sen, ben senin işini yapıyorum ya sen de ben. Hayır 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 çevirme çevirme. Şöyle tut. Ha, ekrana basma. Şöyle etraftan tut. Bakayım bir. Tamam beni çek böyle tamam mı? <laughs> Hadi bak.
Tamam öte yanı ben götürürüm tamam.
Eyvallah.
Şey.
Gel Bozo. Gel oğlum.
Şimdi yokuş çıkarken Celal dayı dedi bir yardım et. Ben de dedim 2 dakika bekle hemen geliyorum dedim. Video almam lazım biliyorsunuz arkadaşlar. O da biraz beklememiş. Şurada yakaladık. <laughs> Oh. Bir de şu dişiyi yokla da gidelim lan bozo. İspireli aldık zaten arkadaşlar. <laughs> Kızım. Aferin sana. Heh. Dişi de iyiymiş arkadaşlar da. Hani böyle Anadolu çoban köpeğine gidecek bir dişi yani. Şöylece. Ha, çok ağam şam değil ama iyi yani arkadaşlar. Hadi bakalım ispireli aldık gidiyor arkadaşlar. Arkadaşlar biz gidiyor şimdi dumanı serbest bıraktı ablam. Öylece. <laughs> Bozo görmedi. <laughs> Görmesin arkadaşlar. Dediğim gibi dumanın kafasında yara var. Gerçi iyileşmiş de olabilir de. Evet arkadaşlar. Şimdi motora yuva yapıyoruz. Bu eski yuvalarına uymadı.
Şimdi bunu tekrardan yerine takacağım arkadaşlar. Şöyle bir lama ayarladım. Böyle motorun altından vidalamak için lama ayarladım arkadaşlar. Bu lamaya motoru oturttuktan sonra tekrardan şuralarına yine bağlantı atacağım. En önemlisi şu lama, bir de arka şafta giden kolu tam sabitlemek, tam dengeye getirmek. Gerisi zaten zincir şey gibi gelecek arka arkaya.
Arkadaşlar şu profil motora engel oldu. Bu tarafa az getirmem lazım çünkü şu şaftı takmak için burası denk gelmiyor. Bu profili buradan almam lazım. Zaten şurada bir şasemiz var. Şaseyi de her türlü bir yere bağlarım. Konjektörümüz, beyni. Onları bir yerlere koyarım. Ama ispiralimiz yetişmiyor. Nasıl keseceğiz bilmiyorum. Bakacağız yavaş yavaş. Evet arkadaşlar. Motorumuzun bağlantısını yaptım. Şaftımızı bağladım. Yalnız bir sıkıntımız var. Biliyorsunuz römork vagonet tam bu sınıra geliyordu. Tam bu sınırda oluyordu arkadaşlar. Şimdi motorumuzun kafası var. Bir. İkincisi karbüratör var. O yüzden buraya arkaya çekeceğim arkadaşlar. Yani römork tam şu sınırda olacak. Buradan arka tarafta, yani arka taraftan birazcık çıkıntılı olacak. İnşallah sıkıntı yaşamayız. Çok ağırlık basacağını da sanmıyorum. Ya zaten 93 santimi burada, orada da herhalde bir 30 santim falan da dışarı çıkıyor. Bayağı uğraştım arkadaşlar. Şöylece göstereyim. Maşallah zımba gibi de oldu. Yerine oturtturdum çünkü şaftın falan denk gelmesi etmesi bayağı uğraştırıcı. Şimdi şu viteslerimizin yerlerini ayarlayacağız arkadaşlar. Onları yapmam lazım. Şu uzantı vereceğim arkadaşlar. Eski motora uyuyordu ama buna uymadı. Şuradan biraz uzantı yapacağız. Yavaş yavaş toparlıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi karbüratörünü bağladım. Şurada iki tane kablosu kaldı. Elektrik kablosu. Onları bağlayacağız. En sonda zaten taze olan elektrik tesisatını çekeriz buna nasip olursa yavaş yavaş. Bu motoru bir çalıştıralım da hayırlısıyla. Ha bir de egzoz sıkıntımız var arkadaşlar. Egzoz bunlar dik olduğu için şimdi şuradan bağlandığında şöyle falan çıkıyor ya da aşağı doğru iniyor. Ona bir sistem bulmak lazım ya da egzozu küçültmek lazım. Kaynakla birbirine geriden bağlantı yapacağız. Yoksa olmuyor arkadaşlar. Vallahi bildiğiniz yeniden bir araba yapıyoruz arkadaşlar. Hani sadece motor değişimi değil. Gerçekten bakın kaç tane yerini kestim. Bildiğiniz araba yapıyor yeniden. Uğraştırıyor. Hatta şöyle bir tekerden döndüreyim. Arkadaşlar şöylece. Evet.
Bir de şuradan döndürelim tekerleri. Böylece şavt görenini görüyor arkadaşlar. Bozo akşam oldu böyle oldu oğlum. Artist. <laughs> Arkadaşlar son bir elektrik tesisatı kaldı arkadaşlar. Şu yeni gelen elektrik tesisatı kısa olduğu için onlar bağlantısını yapıp geri bu tarafa bir uzantı vereceğim. Allah'ın izniyle bir o kaldı. Sonra da dediğim gibi Romo bir tık geriye çekeceğiz. Hatta geri çektiğimizde de arkadaşlar Romo tam şurada olacak ya arkadaşlar. Şu bölmede olacak. Şurası tam şurası. Buraya da benzin deposunu diyorum bağlarım diyorum. O da yani Romon şurasıyla şunun arasında kalacak. Tam şurada kalacak arkadaşlar. Şurası da oturma yerimiz. Hayırlısı bağlı. Gene de dua edin arkadaşlar. <laughs> Bitirebilelim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.